Aleyküm. Muhtarım nasılsın, iyi misin?
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış, Köy ve Mahalle Muhtarları Yardımlaşma Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ziyarette Başkan Alkayış'ı Dernek Başkanı Ömer Ekici ve yönetim karşıladı. Burada bir açıklama yapan Başkan Alkayış, muhtarların devletin gözü ve kulağı olduğunu vurgularken AK Parti'nin muhtarların çalışma ve hakları adına devrim niteliğinde çalışmalar yaptığını dile getirdi.
Adıyaman'ımızın aslında en kadim Muhtarlar Derneği'ni ziyaret ediyoruz. Ee, Adıyaman'ımızın şehir kültürünün oluşmasında, mahalle kültürünün oluşmasında büyük katkıları olan ta bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerden itibaren önce e, muhtarlıkların oluşması, sonra da muhtarlarımızın dayanışması için, muhtarlarımızın sorunlarının yetkililere ulaşması için o dönemde Aziz abi, Allah razı olsun, e, bu derneğimizi kurdu. Bu anlamda da e, bu çizginin devam etmesi bizi çok memnun ediyor. Tabii başkanlarımız Adıyaman'ımızın ta önceden de derneğimizde görev almış. Önceden de muhtarlık gibi gerçekten hizmetin en fedakarcasını yapmış büyüklerimizi de davet etmişler. Ee, ben çok memnun oldum. Bunun da devam etmesi gerekiyor. Çünkü netice itibariyle hepimiz memlekete hizmet ediyoruz. Ee, ciddi anlamda bir fedakarlık gerektiriyor. Ee, emniyetten, asayişten, efendime söyleyeyim kamu kurum ve kuruluşlarından ne talep geliyorsa önce muhtarlarımıza, muhtarlarımız üzerinden hemşerilerimize ulaşılıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Partimizin e, muhtarlarımıza verdiği desteği de Cumhurbaşkanımızın e, gerçekten artık bitmeye, tükenmeye, unutulmaya yüz tutmuş olan kurumu yeniden ayaklara, ayak üstüne kaldırdı. Ülkenin gündemine taşındı. Muhtarlarımıza önce bir özgüven geldi. Gerçekten bir özgüven geldi. Daha sonra muhtarlarımızın özlük haklarını, maaş durumlarını, S S K primlerini iyileştirilmesi noktasında çok ciddi devrim niteliğinde Cumhuriyet tarihinde olmayan büyük işler yaptı. Buna silah ruhsatları da dahil. Bu noktada biz AK Parti olarak muhtarlarımıza çok destek oluyoruz. Destek olmaya çalışıyoruz. Biriz, beraberiz. Çünkü onlar e, demokrasinin böyle millete ulaştığı, doğrudan doğruya ulaştığı bir birim. E, önceki dönemlerde de muhtarlık yapan abilerimiz burada. Ben özellikle şunu istirham ederim. Yani eskiden muhtarlık yapmış olan abilerimizin Ee, şu anda aktif olan muhtarlarımıza aradaki farkı ortaya koymalarını, o tecrübeyi aktarmalarını isterim.
Dernek Başkanı Ekici, başta Alkayış'a ziyaretlerinden ötürü teşekkür etti.
Öncelikle AK Parti İlçe Başkanı'nın teşkilatına ve kendisine teşekkür ederim. Derneğimizin ziyaret ettiğinden dolayı. Ayrıca onun dışında da bizim eski muhtarlarımızın davet ettik. Bütün eski muhtarlarımız da iştiraklarından dolayı onlara da teşekkür ederim. Ayrıca e, ilçe başkanım da e, özellikle e, buraya gelmesi, e, e, Sayın e, e, Belediye Başkanımızın, ondan sonra e, e, il başkanımızın selamlarını getirmesiyle onlara da teşekkür ederim.
Bahçelievler Muhtarı Hanifi Şaşmaz, amaçlarının birlik ve beraberliği sağlamak olduğunu söyledi.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Bu derneğimiz e, Adıyaman'ın en eski derneklerinden. Ama bu uzun süredir, üç yıla yakındır e, bir araya gelmedik. E, düşündüm de dedim bir araya bu şeyi bitirelim, yani böyle en azından bir araya gelelim, bu şeye son verelim. Bunun için bir eski muhtarlarımızı, il teşkilatımızı, ilçe teşkilatımızı, belediyemizi, böyle bu e, arkadaşlar hepsini de davet ettik. Bazıları müsait oldu gelemedi, müsait oldu geldi ama hepsine teşekkür ediyoruz. Tek amacımız bu e, birlik beraberliğimizi tekrar sağlamak, bu güvenimizi sağlamak, bir istişare etmek, birbirimizle tanışmak, sohbet etmektir. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah diyorum.